Ser çavan hatin, Xwedê qebûl bike û ser çavan hatin ser serê me.
Konuşmaları için Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan'ı davet ediyoruz.
Daha önce de söyledim. Barış savaştan iyidir. Sükut kavgadan iyidir. Diyalog çatışmadan iyidir. Yaşamak ölmekten iyidir. Ülkemiz bitmek bilmeyen çatışmalardan, saldırılardan, kardeşi kardeşe kırdıranlardan çok çekti. Birliğimizi, beraberliğimizi kaybettik. Ülkemizin büyük ekonomik potansiyelini kaybettik. Ama her şeyden önce canlarımızı kaybettik. Bu toprakların evlatlarını kaybettik. On binlerce aileye ateş düştü. Ama artık kaybedecek tek bir günümüz, tek bir saatimiz bile yok. Ya ileriye bakacak hep birlikte kararlılıkla yürüyeceğiz ya da arkamıza bakıp yalpalayıp bu önemli fırsatı kaçıracağız. Ya 1000 yıldır beraber yaşayan insanlar olarak sarılıp helalleşeceğiz ya da çeşit çeşit bahane üretip ayrışmaya devam edeceğiz. Türkiye on yıllardır çektiği bu sorunlardan artık kurtulmalı. Geçtiğimiz Ekim ayından bu yana barış çağrılarıyla başlayıp devam eden süreci yakından izliyoruz. Çözüm için %5 bir ihtimal olsa dahi biz o ihtimali gider destekleriz dedik. Bir yandan bu sürece destek vereceğiz. Fakat bir yandan da gözümüzü dört açmak zorundayız. Bu süreci baltalamak isteyenlere, taş koymak isteyenlere geçit vermeyeceğiz. Özellikle Suriye üzerinden kriz çıkarmak isteyenlere karşı dikkatli olmak zorundayız. İşte Lazkiye ve çevresinde olanları gördük. Çatışmalar bir anda katliama döndü. Yüzlerce masum insan can verdi. Daha önce de söyledim, Suriye'nin yeni güvenlik yapısında bir yeknesaklık gerekiyor. Tam bir disiplin ve koordinasyon gerekiyor. Aksi halde durum çok zorlaşabilir, fırsat kollayanlar meydanı boş bulabilir. Geçtiğimiz hafta Ahmet Şara ile Mazlum Abdi arasında imzalanan anlaşmayla önemli bir aşama daha kat edildi ve böylece belirsizlikler azaldı. Siyasi diyalog yoluyla çözüm için de bir fırsat kapısı aralandı. Ancak unutmayalım ki Suriye'de barış olmasın isteyenler de boş durmuyorlar.
Okyanus ötesinden müdahale edip sadece kendi çıkarlarını hesap edenler var. Biz bu bölgede 1000 yıldır beraber yaşayan halklar olarak sorunlarımızı kendi aramızda konuşarak çözmeliyiz. Daha binlerce yıl içerisinde, huzur içerisinde, güven içerisinde, barış içerisinde yaşama iradesini gösterirken dışarıdan gelebilecek müdahalelere de asla izin vermemeliyiz. Kimlikler üzerinden sürekli kavga üretilen bir Türkiye istemiyoruz artık. İnsanların hayat tarzına müdahale edilen bir Türkiye istemiyoruz. Yanlış kayyum uygulamalarıyla seçmenin iradesinin gasp edildiği bir Türkiye istemiyoruz. Peki ne diyoruz? Ana dili insanlara anasının ak sütü gibi helaldir diyoruz. Haklar ve özgürlükler pazarlık konusu yapılamaz, derhal tanınır diyoruz. Sorunların tartışılabilmesi ve çözüm üretilebilmesi için doğru yerde, doğru adreste Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Kaç dakika var?
Sağ tarafa baksanız daha 45 dakika var. Biz AB'yi de zaten daha önce Süreci de barolardan da takip ediyoruz. Avukat arkadaşlarımızdan da rica ediyoruz.
Şöyle yapalım. Gazeteci arkadaşlar.